Biz malum birçok şeyi hikayelerden öğreniriz. Küçücük bir çocuktuk. Rahmetli dedem bir hikaye anlatırdı. Sonunda derdi ki, ya kuzum, çağırıp demiş ki, ben sana vezir olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim. Ya adam olmak böyle bir şeydir. Rahmetli babaannem bir hikaye anlatırdı. Adam bakmış bir böceğe, ya Rabbi her şey tamam da bunu niye yarattın demiş. Derken hastalanmış. Demişler ki o böcekten kırk tane yiyeceksin ki iyileşesin. Bir gün bir felaket olmuş. Adama demişler ki ya bir dua et, gemi batıyor. Yok demiş, ben onun işine karışmam. Bir defa karıştım da bana kırk tane böcek yedirdi. Adam olmayı da hikayeler öğretir bize. Adam olmayana hikaye anlatmayı da hikayelerden öğreniriz biz. Bakın size bir hikaye anlatayım. Anlatacağım hikayenin de son dönemde ortaya çıkan lakırdıların sahipleriyle herhangi bir alakası olduğunu düşünmemeniz için şöyle bir altyazı bile geçebiliriz hatta. Anlatılan hikayenin gerçeklerle uzaktan yakından hiçbir ilişkisi yoktur diyerek. Hikaye bir farenin hikayesi. Ormanda bir tane fare varmış, biliyor musunuz? Bir sürü fare varmış da bizim mevzumuz bir tane fareyle alakalı. Herkese böyle bir şekilde musallat olurmuş. Bir gün aslanın etini bir köşeden tırtıklar kaçarmış. Öbür gün maymunun muzunu kaparmış. Öbür gün bir başkasına, öbür gün illallah etmiş orman ahalisi. Ne yapsak, ne etsek filan diye düşünürken en iyisi toparlanalım, aramızda konuşalım bu mevzuyu nasıl çözeceğiz demişler. Aslan kral başta, bütün heyet toplanmış. Ne yapsak da bu fareye bir çare bulsak. Kuyruğu dik gezen bir fare. Herkes bir şey söylemiş. Kedi durmuş durmuş duramamış. Bizim onunla eskiden problemimiz var demiş. Ben bu işi çözerim. Müsaade edin yeter. Çözer misin? Çözerim demiş. Peki demişler. Haydi destur senin. Yürü bakalım. Allah yolunu açık etsin. Kedi çıkmış fareyi aramaya başlamış. Ora bura falan derken bakmış ki bir ağacın dibinde fare duruyor. Kuyruk dik. Az sonra faaliyet var. Kuyruktan anlaşılıyor. Birine musallat olacak. Kedi böyle yavaş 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 arkadan yaklaşmış. Tam tutacak. Fare gördüğü gibi topuklamış. Kaçıyor. Kedi peşinde, fare önde. O ağaç kovuğu senin, bu kaya dibi benim, şura senin, bura benim. Dolaşmışlar, dolaşmışlar, dolaşmışlar. İkisi de nefes nefese. En son düz bir ovaya gelmişler. Kaçacak yer yok. Eyvah demiş fare. Pabuç pahalı, can tatlı.
Karşıda böyle kendi halinde otlayan bir inek görmüş. Gitmiş yanına, kardeş demiş, ne olursun beni kurtar, kedi arkada, yakalarsa parçalayacak, ocağına düştüm. Bakmış şöyle, bir vaktiyle sen bana kötülük ettin demiş, şimdi ben seni niye kurtarayım? Ne olursun demiş, ocağına düştüm biliyorum. Yalvar yakar edince dayanamamış. Şöyle demiş, geç arka tarafa doğru. Fare ineğin arka kısmına doğru geçmiş. İnek üstüne, huzurunuzda ifade etmekten müteeddip olduğum için has ifadeyi kullanmak istemiyorum. O ifade kullanılmadan bu hikaye pek de anlaşılmaz ama biz o ifadenin yerine şey diyelim bu andan itibaren. Fare arkaya geçmiş, inek üstüne şeyini bırakmış. Derken kedi gelmiş. Aramış aramış, düz ova, kaçacak yer yok ama fare yok. Bakmış uzakta otlayan bir inek var. Bunda bir iş var demiş. Hafif şöyle bir yaklaşmış. Bakmış ki ineğin arkasında bir şey var. Ha demiş. Az daha yaklaşmış şöyle. Şeyin içinde dik bir kuyruk. Yakaladım seni. Tutmuş, parçalamış. Bu hadiseyi anlatan zat diyor ki bu hikayeden üç tane ibret almak lazım. Bir, sana her şey atan senin düşmanın değildir. İnek şey attı ama dostluk etti, saklamak için attı. İki, seni her şeyden çıkaran senin dostun değildir. Kedi çıkardı ama parçaladı. Üç, yahu bu kadar şeyin içinde kuyruğu dik gezmenin alemi ne diyor? Burada bari akıllı olsana. Efendim, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Hayırla geldiniz. Anlattığım gibi, başta ifade ettiğim gibi söylenen hikayenin günümüzün gerçekliğiyle ellisinden sonra oruç tutulmaz, gerek de yoktur sözüyle. Teravih namazı diye bir şey yoktur aslında sözüyle. Bu sözleri ifade edenlerle uzaktan yakından bir alakası yoktur.